Sayın seyirciler, Soma'da hatırlayacaksınız geçtiğimiz pazar günü yine bir e, maden ocağı kazası meydana gelmişti. E, Darkale Maden Ocağı'nda önce yangın çıkmış, sonra da göçük meydana gelmişti, hatırlatalım ve e, bir işçi o madende hayatını kaybetti, yirmi sekiz işçi de yaralandı. İşte Soma'da bir işçiye mezar olan maden ocağında işçiler madene inmiyor. Madenciler güvenlik tedbiri yok, nerede öleceğiz onu bekliyoruz dedi. Eylem yapıyorlar, madene girmeme eylemi ve bu eylemin de madendeki iş güvenliği tedbirleri alınıncaya kadar süreceğini vurguluyorlar.
Henüz pazar günü yitirdiler çalışma arkadaşlarını. Olayla ilgili incelemeler dahi bitmemişken patron işçileri çağırdı, çalışın dedi. Onlarsa çağrıya uymadı.
Hani devamlı aynı yani. Hiçbir tedbir yok burada yani.
Soma'da bir işçinin ihmaller nedeniyle yaşamını yitirdiği maden ocağında işçiler madene girmeme kararı aldı. Nedeni güvenlik tedbirlerinin alınmaması.
Hiçbir tedbir yok burada yani. Girdiğimiz zaman acaba nerede göçükte kalacağız? Nerede bir yangın olacak? Nerede öleceğiz ya? Yani onu, onu bekliyoruz. Başka hiçbir şey yok burada yani.
Madenciler vardiya saatlerinde ocağa geldi, müfettişlerin ocağı incelemesini bekledi. İşçiler madene işçi sağlığı ve güvenliğine uygun olduğuna dair rapor verilmesi halinde ocağa inerek çalışmaya başlayacak. Kimi çalışanlarsa yaşanan olayın ardından tazminatını alarak işten ayrılmayı düşünüyor.
Sadece bir tek arkadaşlar tazminatlar hakları olduğu için arkadaşlar burada yani. Tazminatımız hakkımız verilirse biz burada çekip gideceğiz yani.
Evet, biraz daha yakından bakalım bu konuya. Bir işçinin öldüğü, yirmi sekiz işçinin de yaralandığı e, Soma'daki bu maden e, göçüğünden sonra e, işçiler dediğim gibi güvenli çalışma ortamı sağlanıncaya kadar madene girmeme kararı aldılar. Türkiye Maden İş Ege Bölgesi Şube Başkanı Sayın Tamer Küçükgencay telefon attığımızda. Sayın Küçükgencay, iyi günler, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler diliyorum.
Nedir eksiklikler? Yani e, işçiler ne olursa o madene girecekler, ne gibi tedbirler alınırsa bunu sizden dinleyelim.
Evet, öncelikle maden şehidi olan arkadaşımıza Allah'tan rahmet, ailesi ve bütün e, maden işçilerine başı sağ olsun diyorum. E, olay olalı e, dört gün oldu. E, Pazar günü beş buçuktan itibaren üretimi biz e, durdurduk. E, Pazartesi günü e, bağlayan vardiya bir gecesinde işveren e, çalışma teklifini sunduğunda biz de oradaydık. Arkadaşlara konuşma yaptık. E, çalışmama kararı aldık. E, nedenlerimiz belliydi. E, on dört ay içerisinde dört tane yangınlı kazadan bahsediyoruz. E, madencilik tabii zor bir iştir. Kazalar e, Zonguldak'ta birçok yerde olmaktadır. Bunu kabul ediyoruz. Kaza olabiliyor. Ama dört kere e, on dört ay içinde bir yangın çıkıyorsa buna kaza demekte de açıkçası zorlanıyoruz.
Hı hı.
Biz öncelikle yazılarımızı yazdık. E, Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden e, MİGEM'e yazmıştık. E, Çalışma Bakanlığı'nın İşçi Sağlığı İş Güvenliği Müfettişlerine yazılarımızı yazmıştık. E, o doğrultuda e, dün itibariyle üç tane MİGEM'den e, müfettişimiz geldi. Onlarla birlikte ben de ocağa girdim.
Evet.
E, yaklaşık dört kilometrelik alanı taradık. E, çalışmalarını yaptık. E, arkadaşlara e, onlar da çıkışta açıklamalarını yaptılar. Üretim e, onların raporu gelinceye kadar kesinlikle yapılmayacak. Sadece tahkimat, yani kontrol amaçlı ocakta e, çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
E, ocağın güvenli hale getirebilmek için.
Hı hı.
Bugün de Çalışma ve Sosyal Güvenliği Bakanı'ndan iki tane müfettiş arkadaşımız çalışmalarını bitirdi. E, onlar da ocaktan çıktılar. Onların da raporlarını bekliyoruz. Onlardan kat'i sonuç gelinceye kadar e, kesinlikle üretim olmayacak. E, biz de işçilerle birlikte e, bunu devam değerlendiriyoruz. İşin de takipçisiyiz. Yani onlar e, daha öncekilerde raporlarda da çalışabilir çıkmıştı.
Hı hı.
üç gün dört gün kapalı kalmıştı ama bu kazalar olmuştu. Bunun olmaz, olmaması için e, devamlı bu tip görüşmelere e, devam edeceğiz.
Peki şimdi e, madende üretimin olmamasının nedeni işçilerin yaptığı bu eylem mi, yoksa e, hani madenin en azından bu raporlar çıkıncaya kadar kapalı kalmasına dair bir e, karar, bir yaptırım var mı acaba?
Şimdi şöyle, öncelikle e, ana e, iş kanununa göre haklarımızı biz kullanıyoruz.
Evet.
İşveren çalışın demişti bize. E, biz de kesinlikle bu durumda çalışmayız dedik. E, bu doğrultuda müfettişler de geldi ve olayı haklı gördüler.
Hı hı.
Üretim yapılmamalı. Sadece tahkimatlarla ilgili arkadaşlar girebilir. E, onlar o güvenliği alacaklar. Biz de eksiklerini e, bugün veya yarın e, Ankara'dan buraya raporları gönderecekler. Kaç eksik varsa bunlar onları giderdikten sonra bu tahkimat ekipleri e, oradan sonra tekrardan gelip denetlenip ocak çalışacak veya çalışamayacak karar verecekler.
Evet. İşverenin işçi üzerine bir baskısı var mı peki bu süreç içerisinde? Yani
E, öyle bir şansları yok. Biz de beraberiz zaten. E, öyle bir şey mümkün değil. Çünkü on dört ayda dört kere yangınlı bir kaza geçiren iş yerinde bunu yapma şansı yok.
hı hı.
E, biz de olayın çok yakinen takipçisiyiz.
Hı hı. Genel olarak Türkiye'deki hani maden ocaklarına baktığımızda herhalde aynı durum e, geçerli. Yani e, genellikle bu ölümlü kazalardan sonra bir takım incelemeler yapılıyor ama sizin de dediğiniz gibi hani birkaç gün belki ocak kapalı kalıyor. Sonrasında e, biz aynı haberleri vermeye maalesef devam ediyoruz. E, bunun önüne geçilmesi için herhalde ciddi bir takım şeyler yapılması gerekiyor. Yani belli periyotlarla bu ocaklarda bir denetim yok mudur? Bir denetim mekanizması işletilmiyor mu?
E, şimdi bu mesela çok kaza olan ocağımızda e, iki bin beşten bu yana e, yaklaşık onun üzerinde e, denetim yapıldı. E, yapılmaya da devam ediyor zaten.
Hı hı.
E, biz de devamlı bu tip e, bize iş arkadaşlardan, temsil arkadaşlardan yansıttığı zaman e, direkt olarak e, bu yerlere, yetkili kişilere bildiriyoruz. Yani bizim ocağı e, açma veya kapatma işçiler olarak, çalışan olarak şansımız yok. E, biz sadece bunu eylem gücümüzle gösteriyoruz. E, yasal süreci de müfettişler takip ediyor ve onların raporlarına göre ocaklar açılıyor veya kapanıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum e, Sayın Küçükgencay. E, tekrar başınız sağ olsun. E, biz tabii ki yani o raporlarla beraber e, bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. E, siz de zaten rapor sonuçlarıyla beraber ne yapılması gerektiği konusunda da kamuoyunu bilgilendirirsiniz. E, bir kez daha teşekkürler katkılarınız için.
E, ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.